Selam. Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Roblox oynayacağız. Kemik kırma oyunu oynayalım. Gir, gireceğiz şimdi. Arkadaşlar girilmiyormuş. Başka bir şey oynayalım. Mesela niye? Şuna bir gireyim. Yok girmeyeyim ya. Açalım. Giriyor. Gir artık. Girsene. Girdi. Vallahi sinir oluyorum ya. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir şey oluyor.
Yani Özlemlerin oradan kalmıyor. Biz Özlemlerin oradan şeyin oradan Atatürk heykelinin oradan dönüyoruz dedi.
Ne?
Yok, geçti de. O zaman ben Burcu'ya söylemiştim. Bakayım abla dedi. Ondan sonra dedi ki bu e, Sancaktepe'de Büyük Hakmar varmış. Orada geçerliymiş abi. Hakmar'da da yüz doksanmış kıyma.
Arkadaşlar yüklenmiyor. Çıkıp bir daha girelim ya da reset çekelim.
Bir de o şeyi hiç böyle uzun bir şey ya orası.
Hadi ne olur yüklen.
Kıymadan çıkmış şeyi uzun bir şey ya.
Yok arkadaşlar olmuyor. Çıkıp tekrar gireceğim.
O kadar kavursan da. O beyaz şeyi mi diyorsun? Aa,
Ne olacak ya? Evet. Daha bunlar açılmadığı için ben de kolay gireceğim.
Yani Hakmar Marketle Hakmar Express farklı.
Allah polis kaç.
Onu anlamış oldum.
Ben düştüm. Bir daha düşmeyeyim ne olur. Tamam düşmedim. Buradan sakince. Hayır.
Tamam, ben ona dedim ki
Haya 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 haya.
saat, o saatte
Bu neymiş?
üşütmüştü onun başına.
Hemen şöyle şöyle şöyle. Tamam arkadaşlar, ilerleyelim, zıplayalım. Çok karışık bir şeyler söylüyorum şu anda. Nereden gideceğim? Buraya mı vuracağım? He, anahtarım kırıldı.
Bir şey yapmak zorunda.
Arkadaşlar polis arkamda. Şu anda hiç arkama bakmak istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum.
Aşağıda mesela çok iyi.
Düşüyordum.
Ben biliyorum bu ay bir haftada formulerle
Oh, kurtuldum. Buradaymış. Bak kız geç.
Ondan sonra da yeni işler yapıyor da.
Allah. Düşüyordum.
Bunlar gelemez bu işlere.
Burası ne? Lan, gitme. Kralmış. Ben şey. Hemen buradan inelim. Burada bir şey yok. Burada polis bey oturmuş.
Olsaydı.
Hemen küreği alalım ve kazmaya başlayalım. Hadi ölmeyelim. Şuradan şuraya. Hayır. Yanarak öldük. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan da şuraya. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan da şuraya. Aha, arkadaşlar bakın bu benim en iyi olduğum parkur. Hop. Kırıldı. Hop hop hop. Kırıldı. Arkadaşlar ben bunu daha önce oynamıştım ama video çekmeden. Burada çok zorlanmıştım. Şimdi tıkır tıkır geçtim vallahi. Ne? Bir şey mi gelecek buradan? Gelecekmiş. Ben git. Teşekkür. Geçelim şuraya. Bekleyelim. Teşekkür. Hayır. Oradan oraya gidemezmişim ya.
Yardım kendine anca yetiyor.
Pınar, dün Görkem'e banyo yaptırdık.
Efendim?
Bir bakalım ne kadar ağladı saçını yıkarken.
Çok ağladı.
Hayır, hiç ağlamadı.
Evet arkadaşlar, şimdi tam gaz gidiyoruz.
Ağlamadın mı? Aferin, büyüdün sen artık.
Ölmeden.
Annesine de gösterdim.
Şu kız öldü.
Annesini çağırdık. Dedim bak Gizem saçına dedim kafası hiç ağlamayacak.
Biz ölmeyelim ama. Aha merdiven.
Gerçekten de hiç ağlamadı.
Ne oldu onlarda, ne yaptırıyorsun onlara?
Video yap, oyun videosu çekeceklermiş.
Arkadaşlar burası çok zor.
Çekmiyor.
Yapıyorlar şu anda?
Ben biliyorsun ama işte oyun videosu oyun oynama.
Kaç kaç olmuş.
Oyun oynamadan nasıl oyun videosu çekebilirler? Ne yapmalarını bekliyorsun yani?
Hayır, buraya gelemez. Korkmayın. Hemen şöyle. Şurada. Hemen şuna bineyim şöyle. Ne? Bu bizi aşağı çekiyormuş. O zaman şöyle.
Burada.
Hemen şuradan şuraya. Güvenlik. Kafeterya. Kafeterya güvenlik eğitimi mi? He, anladım. Ben bu parkuru biliyorum. İç. Gir bir abi. Tam gaz gidiyorken öldük. Aferin bize. Ama hala çok hızlıyız. Yaşasın. Vallahi uçuyoruz, billahi uçuyoruz. Düşüyordum. Ah. Çıkamıyorum. Hemen şöyle şöyle. Gerçek oynayışımın vakti geldi. Şöyle. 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 Hadi şöyle. Şöyle de gelir mi? Hadi şuradan şuraya. Hadi. Yes. Şurada bir girdik mi osurduk mu anlamadım.
Buna basınca ne oldu? He, bir şey mi açıldı? Dur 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 koyalım ya. Arkadaşlar burada ne yapacağız siz biliyor musunuz? Çünkü ben daha önce bu kadar oynamamıştım da. Şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Zıplayamazmışız. Bir daha deneyeceğim. Ya da merdiveni koyayım direkt. O kadar da zekasız değiliz yani. Arkadaşlar ladder ne demek biliyor musunuz? Merdiven mi? Bakalım bir. Hey, anladım. Ben burayı daha önce yapmıştım. Şimdi hatırladım. Şurada şuraya. Oy, güzel atladım. Şuradan şuraya gidebilir miyim? Gidebilirmişim. Zorlana zorlana. Buradan oraya çok hızlı uçtu. Hadi. Arkadaşlar burası bot parkuruymuş ya. Hemen geçelim. Roblox'u yapan kişi baya güzel yapmış oyunu. Sizin için de öyleyse like atın. Tabii abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu benim ilk videom ama YouTube'daki ilk videom.
YouTube'u sevenler yorumlara yazsın. Seviyorum yazsın ve kırmızı bir kalp at. Öldük. Şunları kapatacağız. Arkadaşlar ben bu parkuru bitirmiştim. Ama bazı yerleri hatırlamıyorum işte. Ne oldu o vatanı kapanın, kapatınca burası mı açıldı? He, o zaman başka vatan da kapatacağız değil mi? Evet arkadaşlar, şurada bir vatan gördüm. Siz de mi gördünüz? Niye öldüm ben? Dur bakayım oraya. Hayır. Lütfen tek isteğim vatanları kapatmak. Ve tabii ki bu oyunu bitirmek. <laughs> Ne? Anladım arkadaşlar. En dip. Şuradan şuraya mı gideceğiz? Herhalde evet. Buradan buraya. E orada vatan yok. Arkadaşlar biz ne yapacağız? Ben bütün vatanları kapatmadım mı? Çıldıracağım ya. Yani bir tane kapatmışım. O vatan da nerede?
Erdem süren bitti.
Hemen şuradan şuraya. Şunu kapatmış mıydık? Hatırlıyor musunuz? O vatanların... O vatan nerede ya? Neyse parkur yaparak şuradan şuraya atlayabilir miyiz? Atlayabilirmişiz. O zaman güzel. Arkadaşlar siz vatan gördünüz mü? Şurada mı acaba?
Hey, anladım. Herhalde buralar, buranın en üstünde. En üst neresi? He, şurada bir yerde olması gerek. Benim düşüncelerime göre tabii. Hmm. Sen şaka mısın? İnşallah değilsin. Hayır. Ben burada vatan var sanıyordum. Yokmuş. Arkadaşlar çok like gelirse par part iki yapacağım. Ve görüşürüz. Baba videoyu kapat.